O bu sene çıkmıyor mu o ya?
Çıkacak bir hafta falan var. Eray buradan attım çekeceğim.
Gönder. Ali sen de burada mı geziyorsun amına koyayım? Direkt siteye attın bana.
Kanka hangi müzikle havalı görünürüm son bir haftaysa onu tekrara koyayım.
Chat bir şey söyleyeceğim. Yabancı müzik dinlemek havalı mı? Ben ona göre dinleyeceğim bak ha. Bu, boşu
Havalı havalı.
Kanka çaldı, şaka mı
boşuna
Kanka çok
çaldı ya?
yani şar vallahi bak şarkıyı açıyorum hani o oylamada havalı geçsin diye dinliyorum ha.
havalı.
Yoksa öyle Future Future dinlemem amına koyayım ben.
Yep. Çok havalı bir şey.
Ha, havalı mı? E okey o zaman tamam.
Tabii tabii.
Havalıysa dinlerim amına koyayım. Benim olayım bu. Şakası bir yana dur bakalım ya. Ne dinlemişiz bu sene? Abi te- ya chat ben şey falan dinliyorum ya. Siz hani dinliyorsunuz evet Türkçe. Ben Türkçe dinlemiyorum moruk. Biz Travis'teyiz. İşte bizim Future falan var yani.
Sen Sercan Zurna mı?
Biz öyle dinliyoruz hocam.
Kanka minik bana geçen dün şey dedi. Drake'in bir şarkısını keşfettim. Çok iyi şarkı, yüz yirmi yüz elli milyon dinlenmiş.
<laughs>
<laughs>
Gençler. Ulan benim eldivenin reklamı çıktı buradan lan, Sport Gloves. Ee, son dört hafta mı? Son altı ay mı bu Ali X Mert? Label C beş ne arıyor lan burada?
Kanka değiştirebiliyorsun artı.
Alizade var lan dördüncü sırada.
My Queen.
Ama Alizade Queen baba dedik. Hocam benim liste Future, Weeknd, Label, Alizade, Lil Peep, Ras abi. Bu kim amına koyayım? He, bu yapay zeka şarkı yapan adam. O şarkı da şu bildiniz. Şu.
Şey yapsana, son bir sene açsa altı ay ne aç?
Dur bakacağım. Bildiniz bu, bu şarkı yapay zeka ile yapıldı. Kaç dinlenmiş amına koyayım, dur bakayım. doksan milyon.
Switches, switch, you be rolling out, I be
Ben bu şarkıyı Travis Scott söylüyor zannediyordum bu arada.
pissing. Fucking her to get her to do dishes.
Kim söylüyor?
I don't be smiling.
Ne bileyim amına koyayım. Yapay zekadan mı yapmışlar acaba bunu?
Do pictures, I don't do no. If it's double the money, it's giving up.
Bak burası önemli bak.
Drink. I got your bitch all in these.
Bak buraya aynısını yapıyorum Adil.
Yap.
Gördün mü? Aynısı. Yapay zekadan bir farkım yok dostum.
Aynısı.
Son bir yıla bakayım harbiden dur. Future, Uzi, Motive, Label, Drake, Weeknd, Pip, Travis, Pop Smoke. Asiktir. Reçkol diyor.
Ay.
Heyecan var. Katy Perry var. Bunlar kim oğlum? Çakal var. Fero var. Fero nasıl yirmi sekizinci sırada ya? Khontkar mı? Ben Khontkar'ı dinlemedim ki bu sene. Khontkar'ın neyini dinliyorum biliyor musunuz deli gibi? Bak şu. Ali bu site yanlış.
İmkansız.
Vallahi yanlış.
Kanka vallahi ben ne dinlemişim onu gösteriyor şu an.
Şu şarkıyı çıkarsanıza ya. Bu site yanlış, yemin ediyorum yanlış kanka.
Yemin etme ya, yemin etme.
Tamam, benim Spotify ee, yıllık özet ne zaman geliyordu?
Yıl sonu.
Bir haftaya dedi.
Bir, bir haftaya falan.
Aralıkta gelir ya.
Tamam, geldiği zaman karşılaştıralım mı o zaman?
Tamam.
Tamam.
Tamam, ee, imkanı yok, ben mesela bu sene Motive dinlemedim amına koyayım.
Kanka belki öyle random'dan vermiştir. Sen de öyle şey yapmışsındır.
Kanka random'dan sürekli çalıyordur veya on ay önce dinlemişsindir.
İmkanı yok.
on ay önce hatırlıyor musun sen? İmkanı yok.
Kanka tamam da on ay önce hatırlıyorum da. Bak bekle. Biz bu siteden bakıyoruz diye attılar.
Receipt. Orası da aynısını gösterecek ya. Ben baktım aynısını gösteriyor.
Bakayım.
Benimkiyle.
Bir. Type sheet. Evet bak doğru.
Ama laf Allah'ın Eray son ay, son bir ay, son bir ay bu.
Bak doğru. Evet bak şu an Bodrum.
Son
Tamam oğlum bak.
Kanka son bir aydaki şarkıları bakıyorsun.
Evet.
Anlattı değil ki bu.
Tamam al bir yıla bakalım. Type sheet varmış.
Bir yılda artiste bak.
Tamam. Nereden bakıyorum ona?
O top track yazıyor ya, ona tıkla.
Top, top tracks'e artist yap.
Future uz Ana! Harbi öyleymiş lan.
Aa ya.
Yo liste değişti. Yarrak Ali. Bak burada kim geldi buraya? Babalar geldi buraya.
Kim baba? Yine Motive var. Hani dinlememişsin? Üçüncü sırada orospu çocuğu.
<laughs> Oğlum ben harbi bu sene dinlemişim lan demek ki. iki bin yirmi dörtte dinledik mi ya biz?
Oğlum, yani Şubat'ta dinle, dinlemişsindir, hatırlamazsın yani Şubat'takini büyük ihtimalle.
Olabilir. Label C beş mesela çok yukarıdaymış. Ben Label C beş bu kadar beklemiyordum. Label C beş ama gerçi Label C beş otomatik zaten dinliyoruz ki amına
Adam şey yazdı.
Ali ağzında bir şey var ha.
koyayım.
Kanka adam şey yazdı. Level C beş dinlemiş ibne.
<laughs> Ati, Ati arkadaşlar ee, şey son bir ayda dinlemişimdir. Bakayım. <laughs> Onu da dinlememişim değil mi?
Kanka ben son bir ayda son bir ayda o kadar çok Ati dinlemişim ki üçüncü sırada. Son albümünü
Kanka ben de son bir ayda da yok Ati. <laughs>
son albümünü o kadar çok dinledim ki.
ben ben niye dinlememişim ya Ati'yi? Ama bak ben kanka ben bu sene Future'cı olmuşum ya. Ben onu anladım hocam. Ben onu anladım yani.
Harbi Baran niye yok?
Baran, Baran ya Baran ne amına. Bu ne? Mesela top genres ne?
E, tür.
Rap, Turkish Hip Hop, Ati Hip Hop diyor bir de.
Genre şey demek.
Bak, Ati dinlemişim oğlum. Al.
Şey ya.
Rap de dinlemişim.
Janra.
Ha?
Genre işte.
Ya Adil.
Ne diyorsun abi?
Jenerasyon.
<laughs>
Amına koyayım delisi, ne diyorsun ya?
Ya hadi tamam ya. Neyse arkadaşlar.
Babacım.
Bağırtma ya.
Şuranın Furkan S S'ini alın.
Marjinallik.
Bu sene e, bu Spotify aylık şeyin çıktığı zaman, pardon yıllık. Bir de orada bir değerlendirelim. Okey?
Ero.
Evet.
Sana benimkini atıyorum.
Ne diyorsun?
Benimki gönder bakayım benimkine.
Kanka Eray ama
He.
Attım.
tahminde bulun. Böyle şey çıkıyor ya.
Benim bu sene çıkacakları söyleyeyim mi size? Spotify'da bak.
Şarkı. Bir şarkı söyleyeceksin.
Bak çıkmazsa götümü sikin.
En çok.
İlk beş listeyi sayıyorum. Hazır mısınız?
Söyle.
bir. Future zaten. iki. Weeknd. Yok iki Weeknd değildir.
dört Travis'tir. Baba. Ee, ikiye kimdir ya? Alizade beş. Alizade beşte çıkar mı bilmiyorum ya. Çıkmaz gibi geliyor.
Motive çıkacak amına koyayım ilk başta.
Motive imkanı yok. Çık Motive'nin çıkmaması lazım. Ben bu sene dinlemedim aga. Ha, Carti çıkabilir. Carti'yi dinledim de Carti niye burada gözükmüyor?
Yani en havalı sensin orası.
Ya havalıktan dolayı değil, yemin ediyorum.
<laughs>
Ya Ali Mert. Oğlum ya oğlum bak şunu anlayın artık. Lvbel C beş dinlediğiniz zaman ee, şey olmuyorsunuz. Ya da Future dinlediğiniz zaman havalı olmuyorsunuz amına koyayım.
Ne?
Dinlediklerimi söylüyorum ya.
Oğlum size yalan mı söylüyor? Kim? Su mu dinledi?
Kanka bak imkan bak, sana diyorum ki bak sana bak sana şunu söylüyorum.
Motive su mu dinledi kesinlikle?
İmkanı yok. O kadar diyorum sana. Lvbel C beş bu sene ilk
Abi çıksın ya.
Çağır istiyorsan su dinlemiştir belki.
beşte çıksın. Ben götümü açacağım ya.
Eray kendinden utanma ama kendinden utanma.
Tamam. Ne? Bir dakika bir dakika ne? Lvbel C beş ilk beşinde çıksın götünü mü açacaksın?
Bak. Lvbel C beş ilk beşime çıksın, götümü açacağım. Motive çıkabilir, Lvbel C beş çıkmayacak.
Tamam.
Açmayan ne?
Tamam.
Nerede açacaksın götü? O infoyu da alalım.
Nerede açacağım? Metropol İstanbul'un önünde götümü açacağım.
Tamam abi.
Tamam.
Bak yüzde bin eminim diyorum size.
Açmazsan bu chat on iki saat.
Tamam ben onu zaten bir şekilde yaparım ya. Okey. Okey abi. Ya çünkü bak neden biliyor musunuz? Türkçe'ye bakalım baba. Babacım. He. Oğlum iki bin yirmi dörtte babacım marjinallik Türkçe şarkı dinlememişiz adam akıllı ya chat.
Havalı ya moruk.
Havalı olmuşuz oğlum amına koyayım, niye?
Baya.
Baba dinlemiyoruz ya Türkçe moruk ya. Dinlenmiyor abi. Türkçe ne ya? Yalnız listeye baksanıza. Skapova var, Allame var, Ati var. Şey inşallah Kiloki var, Uzi var.
Heyecan muti var.
Senin sesin <laughs> oldu amına koyayım ya.
Benim sesim kıs kısılıyor hep ya.
O ne oldu oğlum?
He, benim iki bin yirmi üç e, şeylerini görebiliyor muyum?
Durduk yere. Görebilirsin.
Görürsün.
Nereden göreceğim iki bin yirmi üçü?
Liste, liste hazırlıyor ya, en çok dinlediğin şarkılar yazıyor solda bak. iki bin yirmi üçte Spotify'ın da oğlum.
Nerede? Tamam. Ee, Super Hero dinlemişim. Ee, Rich şey demişim. Migos abiden dinlemişim. Bamba dinlemişim. Fero dinledik. Fero'yu çok dinledik hatırlıyorum. Ee, Negatif dinlemişim. Uzi'yi dinlemişim. Ee, bir tane daha dinlemişim. Unuttum dinlemişim. İmparator dinlemişim. Aa bu silinmiş. Label abi dinlemişim. Böyle gidiyor. Oha. Hepsini gösteriyor lan bu.
Ya böyle gidiyor işte ya. Ali sende kim çıkar ilk bir?
Kanka benim ilkinde Juice WRLD gözüküyor. iki Era yedi Capone. üç Ati iki dört iki.
<laughs> Amına koyayım. Ee devam et bakayım. <laughs> Ee
üç Ati iki dört iki. dört Reckol. beş Lvbel C beş. altı One Only diye birisi tanımazsın. yedi Temptation. sekiz Shady Moon. dokuz Uzina.
O ne ya?
Nasıl girmiş oğlum Uzi buraya?
Oğlum bu nasıl?
Ha, vallahi Uzi dinlemedim.
Oğlum diyorum sana ya. Oğlum bir de bir şey söyleyeyim. Bu liste ne amına koyayım Ali ya.
on, on kim biliyor musun? on? on kim biliyor musun? on.
Kim?
Cash Flow.
<laughs> Abi inanın ben insanları da merak ediyorum ya. Daha nereden attın?
Attım sana Ero benimkini. T S'den dur atayım tekrar.
Bakayım. Drake, Motive, Pop Smoke, Central abi, Future, Travis, Block üç. Ha. Senin de böyleymiş.
on numara tertemiz.
Anladım. Acaba Baran'dan kim çıkacak ya?
Kendi şarkısı çıkacak. Kim çıkacak?
Ben N T V müzikten dinliyorum, nasıl bakacağım? Ana ya ama İbo o ne ya? N T V müzik ne ya? Oğlum ben en son iki bin onda dinledim oradaki şarkıları. O zaman da İsmail Y K'nın şarkıları çıkıyordu. Sen niye orada dinliyorsun ya İbo?
Kanka şuraya baksana.
Ali nasıl bakıyoruz lan buna?
Çakal kimsenin listesinde yok. Adam sence kendini bitirdi. Hemen analiz yapalım o zaman dostlar. Şimdi.
Enes Batur. Ha.
Aynen öyle. Şimdi Eray Can Özkenar listesi değerlidir biliyorsunuz. Toplum tarafından onaylanan ve e, genel olarak kabul gören bir listedir. Bunu biliyoruz. Hemfikiriz yani buna.
Oğlum piercing. Lan piercingimi yuttum.
Bir sıkıntı yok halim, devam et. Ee, şimdi Çakal bayağı bir listede yok. Uzi bayağı gerilemiş. Ben Uzi'yi dinliyordum belli bir dönem bayağı. Travis Baba sekize düşmüş. Dur, son bir yıla bakalım. Future bu sene iyi atak yapmış diye düşünüyorum. Weeknd Baba da iyi atak yapmış galiba. Lvbel C beş bu sene ağza dolanan şarkılar yaptı. O yüzden tebrik ederiz. Alizade ayrıdır bizde. Biliyorsunuz. Bu abi Allah rahmet eylesin bu arada.
Ali Zenk
Öldü abi biliyorsunuz zamanında. Ama bu abinin şarkıları çok güzel. Ben yani harbi bu abi şarkıların yeni şarkılarını dinlemek isterdim yani. Lil Peep abi. Ras Minyon Uzi'nin şarkısından dolayı çok. He yok, Ras Minyon'un şeyini çok şeyde dinledim. Bak şurada var. Nerede baba onlar? Evet. Ha, şunları falan iyi dinledim yani. Ee, Eminem Baba var. Ona girmiş Eminem Baba. Ee, Eminem'i de Eminem'i de bir ara çok dinliyordum da şu an Eminem çok fazla dinlemiyorum ya.
Evet, son altı aya bakıyorsun.
Bilmiyorum. Galiba ya çok dinlediğim için artık sıkılmışım yani. Ya da farklı bir sebep olabilir.
Sejo'nunkini çok merak ettim ben de ya. Sejo uyanık mı? Son altı ay değil oğlum.
Arayayım mı?
Ha pardon, son altı aya bakmış. Bir, bir yıla bakıyoruz.
Kanka Seco en havalımız. Onda var ya. Türk bırak Türk Türk asıllı birisi bile yoktur.
Bak Türk T'sini bulamazsın T'sini.
Hatta Türk'le tanışan birisi yoktur.
Beyler ben de bir dakika. bir iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yabancı var, ben havalıyım beyler. üç tane Türk var sadece. Oh be, geçtik listeden amına koyayım hadi.
Eray senden havalıyım moruk.
Fena.
İki tane Türk var.
Olabilir, bende de üç var, yediye üç. Ben bu sene marjinalim.
sekize iki.
Abi,
Ben
Ben bu sene
abi benimkine
nasıl bakacağım ya?
ben bu sene marjinalim babacım, onu söyleyeyim.
baksana.
Bu sene bana kimse bir şey diyemez.
Benimkine baksana.
Hızlı.
Oğlum benim sen benim listeye bak, asıl havalı gör.
Oğlum benim en çok şaşırdığım biri de kim biliyor musun? Rami chat'te mi?
At,
Rami'nin bir listesi var. Ben şok oldum. E-Devlet'ten bakıyoruz Macit, aynen.
attığım attığım üçlü attığım üçlü.
<laughs>
<laughs> Araya sıkıştırdı amına koyayım.
<laughs> Bak şu fotoğrafı şey, story at kanka, millet şey sanar. Bak.
Ya yemin ediyorum bu harbi değişik üçlü bu arada yani. Vallahi billahi.
Oğlum feed gelmez mi ya?
Juice WRLD bende bir.
Oğlum benimki ne böyle ya?
Atsana be.
Kanka ben çok merak ettim o günü.
Kanka çok kötü, çok kötü.
At at hadi hadi.
Gönder abi.
Abi benimkini attım sana.
Bak atıyorum.
Şimdi Ali Mert testten kaldı. Ali Mert'te iki yani e, çok Türk sanatçı var.
Bak ilk altıyı bir kes şimdi.
Ee, tamam gönder bakalım abi.
Kanka çok Türk yok bende. Yabancı daha çok.
Ben liste ben geçtim testten. Minik geçti. Blok üç Ati Çakal. Oğlum bu, bu nasıl bir ekip amına koyayım ya?
Benim benim
Kanka bu <laughs> üst alta bak.
Eray beş yabancı beş Türk, havalı değil miyim?
Kanka geçememişsin beşe beş. Ortada kalmışsın.
beşe beş işte.
Ben fena ne oldum ben şimdi?
Oğlum sen göt deliği arasında kalmışsın. Bu ekip çok değişik bir ekip ya. Blok üç Ati Çakal.
Ben Türk milliyetçisiyim kardeşim.
Çaka, Çakal'ın Spotify profil fotoğrafı o mu kanka gerçekten?
Yabancı sokmam oraya.
Harbiden ya.
<laughs> Instagram mı orası?
Instagram gibi. Gerçi ama Ati'nin ona benziyor. Gönderin hocam.
Ee, Ero dızcı sana dızcı atmış, sesi çıkmıyormuş.
Burada o bakayım. Pop Smoke, Şanışer, Drake, Mavi Gri, Pera, Tuğkan. Tuğkan abim bu. Elraenn mi?
<laughs>
Pe podcastler mi hocam bunlar? Sezen Aksu, Duman seksen dört.
Evet.
Hızcı. Yani Pop Smoke'tan Sezen Aksu'ya nasıl bir geçiş yaşadın amına koyayım ya?
Benimki de garipmiş baya.
Bilmiyorum abi.
Benimkine bak.
Gönder.
Attım.
Oğlum siz bu arada şeyi gördünüz mü? Bizim hiç haberimiz falan yok. Şanışer'in son şarkısını gördünüz mü siz?
Evet gördüm, çok iyi olmuş bence.
Oğlum olay var chat, olay olay. Bak.
Nereden bakıyorsunuz la?
Kısa bir dinleteceğim size.
Şeyi aç istersen.
Klipli mi var?
Klipli var evet.
Büyük olay var ya. Kaçırıyorsunuz ya.
Sana ne la?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu insanlar da son zamanlardaki kendi dinlediği sanatçılar haricinde başka birini beğendiğin zaman niye kendi dinlediği insanları sürekli böyle bir dayatmaya çalışıyor?
Sana ne la?
Size ne oğlum? İstersem amına koyayım. Giderim. Açarım şunu. Bunu dinlerim ve derim ki çok güzel şarkı derim. Size ne oğlum? Allah Allah. Alırım bunu.
Gitti. Yılların büyük öfkesi
Bu şarkı da güzel ama ha.
Sen bunu nereden buldun?
ağzıma verdiğin bir
Oğlum bilmiyorsunuz mu bunu?
Yok, ilk defa gördüm.
elveda cümlesi
Oho kanka ya.
yüz yetmiş bin sistemi var zaten, herkesin bilme ihtimali yok ki bunu.
içinde geldi gitti.
Herkes bilir, tarihçi agalar bilir bunu.
Yılların büyük öfkesi
Bak burası önemli. En sevdiğim kısım bu.
verdiğin.
İyi dinle Ali.
Tamam, ben sana o zaman
Vur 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 vur.
Makara şu ya Eray, yapıyorum.
Arkamdan vur. Vur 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 vur. Arkamdan vursan da.
Kalktı ya. Ya siktir git, buna da kalkıyorsa dostum yani ne diyeyim sana ben ya.
Eray bunu biliyor musun?
Gönder.
Aç şunu.
yirmi altı.
Ya Flomor.
Asıl şarkı bu bro.
Ne oğlum?
Lefkoşa ortam.
Ne bu?
Lefkoşa ortam diskoda kıvırtan yatakta ayılan oluyor. Şimdiki kızlara el sürmeden hamile bile kalıyor. Abaza gençler liseli kızlara etek altından bakıyor.
Bence sen de sus dinle, bu rapimi
Sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar eski bir şarkı ki fotoğraf çürümüş amına koyayım ya. Vallahi billahi bak on üç yıl olmuş bak.
dinlemezsen dinle. Hafta sonu eğlence başladı diskoda. Bu sene de çaylaklar hepsi de son moda. Buradaki M C'ler.
Vallahi billahi inanılmaz ya. Lefkoşa ortam apokalipse bakayım bu neymiş dostum. Level C beş, R yedi, Uzi, Blok üç, Motive, Heyecan, Gazapizm, Travis Scott, El Musto, Şehinşah.
Dost bir tane yabancı var sadece.
Kanka bu şey listesi gibi, B M W arabalar Spotify listesi gibi bu. Sende B M W var mı?
<laughs> Yok.
Ama B M W'nin şey o şakal
Şahin.
Abi
kasayı bildiniz mi B M W'nin şakal kasayı? Ali Mert sen bilirsin.
kulaklık kulaklık takınca makas atmaya başlıyorum ben yayınların arasında.
Bildim kanka.
Travis burada ne yapıyor peki? Yani bu niye buraya girdi hocam?
Hocam bir tane marjinallik olsun dedim ya.
Ha, bir tanesi marjinallik mi diyorsun?
Evet, lazımdı.
Anladım. Level C beş bir. Vay amına koyayım.
<laughs> İbrahim Telafer telefonu istesin.
<laughs> Ne diyorsun ya amına koyayım? Var mı daha hocam?
<laughs> Biri yazdı.
Play, playlist bu senin mi?
Kanka Google'a şey yazsana Eray.
Eminem Stabil Amo dokuz yüz seksen sekiz kim?
<laughs> Şey neydi o? Var bir şey.
O kim oğlum?
Var bir şey ne amına koyayım ya?
Kanka bu liste ne biliyor musun? B M W E kırk altı yazar mısın?
Bakayım.
Elini ver var ya, elini ver. Elini ver, elini tutamam.
He. Ali. Bu bunun mu arabası diyorsun?
Kanka bak.
Bilmiyorum.
Kanka ön cama yapıştır, sırıtırsa orospu çocuğu.
<laughs> Tamam o zaman e, bu liste benim dediğim bence B M W'nin çakal kasası. Benim liste neydi?
Seninki E otuz. Ay senin liste mi?
Mesela aynen.
Senin liste kanka söylüyorum. Ee, ne olabilir? Bir daha aç bakayım listeni bir göreyim mi?
Neredeydi ki ya? Chat'e siz almadınız değil mi? Dedim size alın diye.
Furkan linki atsın tekrar.
Kayra dinler misin lütfen? Şu an şarkıları dinlemeyiz hocam. Şu an o şey olsun için açtık biz.
Bende var diyor Furkan.
Tenin sinmiş
Atsana Furkan.
Kanka tamam senin listeyi gördüm.
yastığıma dün
Range Rover Evoque.
Sağ ol.
gece terk etmeden önce.
Furkan nereye attın sen?
Baba biz nereye girdik bu yayın? Ne oluyor amına koyayım ya?
Annem burada.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Ben bunu sormak istiyorum ya. Bunu biliyorsunuz. İlyas Yalçın, Yalçıntaş'ın incir performans şeyini.
Ee?
Ee, zamanında bizim buradaki yerler böyle Travis Scott konser tarzı gibiymiş biliyor musun? Böyle insanlar bir anda yükseliyor. Şimdi amına koyayım ee, bir yerlerde falan şarkı söylüyorum konserlerde millet şöyle amına koyayım sadece. Burada mesela adam şarkıya giriyor falan bir bağırıyor millet. Oradaki atmosfer çok iyi. Apokalipser. Ben de şarkıcı olsaydım böyle olmak isterdim biliyor musun? Onu demeye çalıştım yani.